Merhaba arkadaşlar, ben Soner Hocanız. 90 derste AYT Matematik kampının geldik 7. dersine ve bu dersimizle beraber ikinci dereceden denklemleri tamamlıyoruz arkadaşlar. Gözünüz aydın, iki tane konu tamamlanmış oluyor. Giderek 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 sabrede sabrede ne yapacağız? Konuların tamamını bitireceğiz Şubat'ın 15'ine kadar. Şimdi bugün bizim işleyeceğimiz konu ikinci dereceden denklemlerde dönüştürülen denklemler, mutlak değerli denklemler ve köklü denklemler. Ve ikinci dereceden denklemleri tamamlıyoruz bugün itibariyle. Yarın da diğer konuların içerisinde denklemin geçtiği zaman nasıl tavırlar sergileyeceğimizi içeren sorular çözeceğiz. Ve böylece o biraz aslında takviye dersi gibi bir şey olacak. Ve böylece ikinci dereceden denklemler kısmını tamamlamış. Cuma günü de karmaşık sayılarla ilgili dersimizi yapınca bizim bu kısımlar ne olmuş olacak? Tamamlanmış olacak. İsterseniz hiç zaman kaybetmeden dersimize geçelim arkadaşlar. Şimdi geldik ikinci dereceden denkleme dönüştürülebilen denklemler. Şimdi biz burada şöyle biraz daha yaklaşayım ben buna. Aynen. Şimdi bizim amacımız ne? İfade ikinci dereceden denklem şeklinde değildir de biz onu ikinci dereceden denkleme ne yapmaya çalışırız? Dönüştürmeye çalışırız. Şimdi değişken değiştirme yöntemiyle denklem ikinci dereceden denkleme dönüştürerek istenilene ulaşılır. Net. Şimdi baktığınız zaman bu ikinci dereceden bir denklem değil. Ama mesela ben burada işte 2 üzeri x'e a dönüşümü yaparsam o zaman bu ifade neye dönüşebilir? İkinci dereceden denkleme dönüşebilir. O zaman a verdiğimizde ne oldu arkadaşlar? A kare eksi 10a artı 16 eşittir 0 oldu. Ve ben bunu ne yapabilirim? Çarpanlarına ayırırım. Nasıl ayrılır? Eksi 8 eksi 2 diye. O zaman a buradan bir 8 geldi. A buradan bir 2 geldi. O zaman 2 üzeri x nedir? 8. X de buradan kaçtır? 3'tür. Burada 2 üzeri x eşittir 2'dir. X de buradan kaçtır arkadaşlar? 1'dir diyebiliriz. Kökler toplamı ise 1 artı 3'ten 4 cevabı bizim doğru cevabımızdır. İlk çıtır çerez sorumuz dönüştürülebilen denklemlerle ilgiliydi. Peki bakalım. Geldik 42'ye. Amacımız, şimdi baktığınız zaman bu ifade ikinci dereceden değil dördüncü dereceden. Ben öyle güzel bir ifadeye t diyeyim, a diyeyim, k diyeyim, ifade ikinci dereceden denkleme dönüşsün. Ama bakın şurada şöyle bir hata yapmış olabilirsiniz. Denklemin kökler toplamı dediğinde burada 10 cevabı yanlış bir cevap olur. Çünkü bu bizim dönüştürdüğümüz denklem. Ama benim köklerim hala x'e bağlı. O yüzden biz bu denklemin kökler toplamıyla ne yapamayız? İşlem yapamayız. Şimdi geldik 42'yi bir daha bakalım. Denkleminin reel kökleri çarpımını, bulunuz demiş. Bak burada bir tehlike var. Şimdi x kare eksi 3x artı 4 eşittir 0 denklemin reel kökleri çarpımı yoktur. Kökler çarpımı kaçtır? 4'tür. Bakın burada arada bir fark var. Şuradaki reel kavramı bize sakata getirebilir. Dikkat edelim. Şimdi benim yapacağım şuradaki arkadaşa t demek. Şimdi dikkatli bakarsanız şurası da eksi 8t yaptı. Yani şöyle yaptım. X kare artı x'e t dedim. O zaman t kare eksi 8 parantezini aldığınızda, değil mi? Eksi 8 parantezini aldığınızda ne oldu orası? X kare artı x oldu değil mi? O zaman eksi 8t artı 12 eşittir 0 olur.
Buradan bu arkadaş eksi 6 eksi 2 diye ayrılır. O zaman t eksi 6 t eksi 2 eşittir 0. O zaman ne oldu? X kare artı x eksi 6 ile x kare artı x eksi 2 eşittir 0 oldu. O zaman burada ne gelir? X artı 3 x eksi 2'den x artı 3'ten eksi 3 gelir. X eksi 2'den dolayı da 2 gelir. Buradaki x artı 2'den eksi 2 geldi. Bir de ne geldi? X eksi 1'den dolayı da 1 geldi galiba. O zaman bunların nesini istiyor? Çarpımını istiyor. O zaman çarparsanız kaç gelir? Eksi 6, eksi 2. Cevabımız ne olacaktır? 12 olacaktır diyebiliriz. Sakata gelebilirdik ama burada öyle bir sakatlık olmadı. Bilginiz olsun. Geldik 43'e. Bu denklemin 0 olduğu söyleniyor. Bu nedir diyor. Şimdi bak. Şuraya dikkatli bak. Ben burayı tanıyorum. Ben bunu nereden tanıyorum? 10. sınıfta özdeşliklerden tanıyorum. X artı 1 bölü x'in parantez karesinden gelir. Ya da dikkatli bakın şu ifadeye. Şimdi ha deyince x artı 1 bölü x diyemem. Çünkü burası aslında x eksi 1 bölü x'in parantez karesinden de gelir. O yüzden şuraya dikkat edelim. Burasını eksi 4 parantezine alırsanız x eksi 1 bölü x olacaksa o zaman ben şu yeşil ifadeyi şöyle yazayım bence. X eksi 1 bölü x'in karesini aldığımızda ne geliyor? X kare artı, değil mi? X kare artı 1 bölü x kare eksi 2 geliyor. Doğru mu? Yani ben şurada şunun yerine ne yazayım? O zaman x kare artı 1 bölü x kare yerine x eksi 1 bölü x'in parantez karesi eksi 2 bu tarafa geçecek. Değil mi? Artı 2 diye geçecek değil mi? Aynen. O zaman biz şuradaki yeşil ifadenin yerine bunu yazacağız. O zaman ne oldu? X eksi 1 bölü x'in parantez karesi artı 2 eksi 4 parantezinde x eksi 1 bölü x artı 2 eşittir 0. Şimdi ne oldu? X eksi 1 bölü x'in karesi eksi 4 tane x eksi 1 bölü x artı 4 eşittir 0. Doğru değil mi? Şimdi şuraya bakın. Burası mesela a olsa şurada x eksi 1 bölü x'e a desem a kare eksi 4a artı 4 eşittir 0 yapar. Burası a eksi 2'nin parantez karesidir. A da buradan kaçtır güzel kardeşim? 2'dir. O zaman buraya kaç yazacağız? X eksi 1 bölü x'e 2 yazacağız. Peki ben ne istemişim? X kare artı 1 bölü x kare. O zaman devam ediyorum. Parantez karesini aldım. X kare artı 1 bölü x kare eksi 2 eşittir 4. Bunu bu tarafa attım. O zaman cevabımız ne geldi? 6 geldi diyebiliriz x kare artı 1 bölü x kare için. Yani şurada dikkat edelim. X eksi 1 bölü x de olabilirdi. X artı 1 bölü x de olabilirdi. O sorunun içerisinde bana ne yapacak? Tüyoyu verecek. Geldik 44'e. Şimdi Evet. Yine bir dördüncü dereceden. Yani değişken değiştirerek ne yapalım? Mesela şu ifade güzel, hoş. O zaman buraya t diyelim. O zaman ne oldu? T kare eksi 11 parantezinde t eksi 1 artı 13 eşittir 0. O zaman t kare eksi 11t, bunu dağıttım. Artı 11 artı 21 artı 24 eşittir 0. O zaman ne oldu? Burası eksi 8 ile eksi 3 mü? Evet. X kare eksi 2x eksi 8 x kare eksi 2x eksi 3 eşittir 0. Reel kökleri toplamı, buradan da kökler toplamı 2 gelecektir. Buradan da kökler toplamı 2 gelecektir. Kökler toplamı kaç yaptı? 4 yaptı. Reel kökleri dedik ama zaten bu çarpandan ayrılıyor galiba. Değil mi? O yüzden de sıkıntı yok. Çarpandan ayrılmasa da neyine bakacağız? Diskriminantına bakacağız. Deltasına bakacağız. Deltası sıfırdan büyük olduğu için ikisinde reel kökleri vardır. Peki denklemin kökler toplamını bulunuz. O zaman 3 üzeri x'e a dedik. A kare eksi 11a artı 27 eşittir 0. Şimdi çarpanlarını ayıramıyorum. Değil mi? İşte burada bu aslında 12. sınıf öğrenciler, beni takip eden öğrenciler için hazır yazılı da yaklaşıyor. Şu an mesela 18, 19, bu video 19 Ekim'de yayınlanacak. Bu civarlarda, yani bir hafta sonra falan siz yazılılara başlamış olacaksınız. Bu soru aslında size orada avantaj. Mesela böyle bir soru sorabilir öğretmen. Mezun arkadaşlar bunu zaten biliyorlar, logaritma kısmını. Neyse, şimdi burada bunu çarpanlara ayıramadım. Bak bu soru tehlikeli. Bence çok da güzel bir soru. Dikkatli bakalım. Bak şimdi şurada şöyle bir şey yapıyorum. Şimdi burası ikinci dereceden bir denklem. Bunun iki tane kökü var. A1 ve A2. Doğru mu? Şimdi denklemin kökler toplamı demiş. Bunun da iki tane kökü var diyelim. X1 ile x2. O zaman şöyle bir şey der miyiz? A1 eşittir 3 üzeri x1. A2 eşittir 3 üzeri x2. Kabul kardeşim. Güzel. Peki şimdi sıra geldi. Vatandaş bana ne soruyor? Kökler toplamını soruyor. Şimdi ben sana diyorum ki burayı incele. Köklerin senin ne? Sonuçta biz bu denklemi incelediğimiz için biz x1 ile x2'yi toplamaya çalışacağız. Yani şu arkadaşla şu arkadaşı toplayacağız. Öyle bir güzel atraksiyon yapalım da onları toplayalım. Ne yapalım? Onları çarparsak, değil mi? Ben bunları böyle çarparsam aslında kuvvetleri toplamış olurum. O zaman 3 üzeri x1 artı x2 neye eşitmiş? A1 çarpı A2'ye. Şimdi A1 çarpı A2 bu denklemden gelen bir ifade olur. Yani kökler çarpımı ne geldi oranın? 27. Bu da neymiş? 3 üzeri x1 artı x2. Peki buradan x1 artı x2 ne olur güzel kardeşim? 3'ün kaçıncı kuvveti 27'dir? 3 mü? O zaman cevabımıza kaç geldi? 3 geldi. Hocam x1 ne? X2 ne? Anladın? Biz direkt hedefe kilitleniyoruz. Direkt oraya gitmeye çalışıyoruz.
Geldik 46'ya. Denklemin kökler çarpımı bulunuz demiş. O ne? X artı 3, x artı 3. Bak hemen şununla şunu düşünelim bakalım. Bak mesela burayı 6 parantezine alırsam 2x eksi 1 yaptı. O zaman şöyle oldu galiba. X artı 3 bölü 2x eksi 1 artı 6 tane 2x eksi 1 bölü x artı 3 eksi 5 eşittir 0. Şimdi bu ne? A. Peki bu ne? 1 bölü A. O zaman şöyle oldu. A artı 6 bölü A eksi 5 eşittir 0. Payda eşitlersek A kare eksi 5A artı 6 eşittir 0. O zaman buradan ne oldu? 3 ile 2. Eksi 3 eksi 2. A ya 3'tür ya da 2'dir. A dediğin şey ne? Şu. Yani x artı 3 bölü 2x eksi 1 eşittir 3. Bir de x artı 3 bölü 2x eksi 1 eşittir 2. O zaman buradan x artı 3 ne geldi? 6x eksi 3, 5x 6, x buradan 6 bölü 5 geldi. Burada da x artı 3 eşittir 4x eksi 2, 3x 5, x de 5 bölü 3 geldi. O zaman ne istiyoruz? 6 bölü 5 ile 5 bölü 3'ün çarpımını. Yani cevabımız ne geldi? 2 geldi diyebiliriz. Bu da 46. sorumuzun çözümüydü. Doğru şeye değişken isim verirsek işin içinden çıkabiliriz. İlla düzgün verilmek zorunda değil. Denklemin çözüm kümesi kaç elemanlıdır? Tabi siz de gördünüz benim gördüğümü. Bak şu ikisinde de bir öbek. Ben buraya isim verirsem başka bir denklem olur. Sonra giderim dolaylı yoldan da istenilene ulaşırım. Yani buraya a desek a eksi 2 ile, şimdi aynı zamanda da şöyle bir şey içler dışlar yapalım. A eksi 2 ile a artı 1'i çarpıyorum. Kaça eşit oluyor? 18'e. Sol taraf a kare eksi a eksi 2. 18. A kare eksi a eksi 20 ne yaptı güzel kardeşim? 0. Burası eksi 5 artı 4. Yani a eksi 5 a artı 4 neye eşit? 0'a. A buradan bir 5'tir. Bir de eksi 4'tür. Şimdi geri geliyoruz. X kare eksi 4x 5'miş. X kare eksi 4x eksi 5 eşittir 0. Bir de x kare eksi 4x eksi 4'müş. X kare eksi 4x artı 4 eşittir 0'mış. Buradan x eksi 5'ten 5 gelir. X artı 1'den de eksi 1 gelir. Buradan da x eksi 2'nin karesidir. Buradan da x'imiz kaç gelir? 2 gelir. Gördüğünüz gibi kaç tane çıktı? 3 tane çıktı. Denklemin çözüm kümesi kaç elemanlıdır?
3 elemanlıdır. Sizden tek bir ricam var. Şu alt tarafı kontrol edin. Sıfırlama şansı var mı? 2 versek yok. 5 versek yok. Eksi 1 versek yok. Tamam, o zaman 3 elemanlıdır. Sorumuzun cevabı. Paydayı sıfır yapma şansınız varsa, yani ihtimali varsa onu ortadan kaldırmak lazım. Peki bakalım. Geldik değişken değiştirmeden sonra köklü denklemlere. Şimdi köklü denklemleri nasıl yaparsınız bilmiyorum ama hani yöntemim benim şu. Köklü ifadeyi yalnız bırakayım. Bakın yani şunu bu tarafa, bunu bu tarafa atayım. O zaman köklü ifadeyi yalnız bırakıyorum. Ne oldu? X eksi 3 oldu. Şimdi sonra burada şöyle bir şey yapıyorum. Her iki tarafın karesini alıyorum. X artı 3 eşittir x kare eksi 6x artı 9. Hepsini sağa attım. X kare eksi 7x artı 6 eşittir 0. Buradan x eşittir 1, x eşittir 6. Bak şimdi dinle beni. Burası sakat. Mutlak değerli denklemlerde. Tamam mı? Köklü denklemlerde sonuç x'e bağlıysa mutlaka ama mutlaka sağlamasını yap güzel kardeşim. Bak altını bir daha çiziyorum. Sonuç x'e bağlıysa sağlamasını yap. Neden? Çünkü köklü, kökün derecesi de ne? 2. O zaman burası ne olamaz? Negatif olamaz. Burası büyük eşit 0 olmaya mahkum. Mecbur. O zaman bir baktım 1 veremiyormuşum. Çünkü 1 verince negatif geliyor. 6 verdiğimde tamam tuttu. O zaman kökler toplamı ne geldi? Kocaman bir 6 geldi. Yani bak mutlak değerli denklemlerde, köklü denklemlerde sonucun x'e bağlı olduğu durumlarda mutlaka mutlaka sağlama yapmak zorundasın. Bunu kafana yaz. Bu tip sorularda da ben neden şöyle, çünkü ben size bunu geçen derste söylemiştim. Siz durup dururken kare alamazsınız. Siz durup dururken kare alıyorsanız sanal kök, yalancı kök, çakma kök, sahte kök nasıl istersen. Bir sürü öğretmen herkes istediğini söylüyor. Sen de istediğini tuttur söyle. Yalancı kök üretirsin. Durup dururken bir şey mesela şöyle düşün. Şimdi benim denklemim çözüm kümesine x eşittir 2. Bakalım acaba öyle mi? Karesini aldım. X kare eşittir 4. Buradan çözüm kümesine geldi. 2 ile eksi 2. Bak eksi 2 diye sahte bir kök ürettim. Çakma bir kök ürettim. Benim söylemim yalancı. Bir tane yalancı kök ürettim. Böyle bir kök yok aslında. Yani siz durup dururken kare alırsanız o zaman kontrol edeceksin. Başka yolu yok. Tamam. Şunu şöyle karalayalım, silelim. Kimsecik görmesin. Tamam. Böyle kalsın. Bunu da yutmayalım. X 6x herhalde. Evet.
Geldik 49'a. Bak yine aynısı. Köklü ifade gördük mü? Kökü önce yalnız bırakıyoruz. Eksi x eksi 5. Kökün sonucu x'e bağlı ya. Şurası ne çıkamaz? Negatif çıkamaz. Bak burası önemli. Mutlak değerde, köklü denklemlerde biz bunu yapıyoruz. Ne yaptım? 1 eksi x kare aldım. X kare artı 10x artı 25. Hepsini sağa attım. X kare artı 11x artı 24 eşittir 0. Buradan ne oldu? 3 ile 8 mi oldu? O zaman x buradan eksi 3'tür. X buradan eksi 8'dir. Bak eksi 3 olmuyor. Eksi 3 ver. Burası 3 yaptı. 3 eksi 5 negatif. Peki eksi 8 verirsek tuttu. O zaman cevabımız ne geldi? Eksi 8 geldi diyebiliriz. Bu da 49. sorumuzun çözümüydü. Geldik 50'ye. Hocam peki bunda ne yapacağız? Yani fark etmiyor. Parantez karesi alacağız. Devam ettireceğiz. Sonra tekrar sağlamasını yapacağız ama ben şöyle söyleyeyim. Ben bu tip sorularda mesela parantez karesi aldığım zaman şu anki haliyle parantez karesi alırsam, tamam mı? Şey oluyor. Ortadan bir daha ikisinin çarpımı geliyor, çirkinleşiyor. Ben genelde bir tanesini sayının tarafına atma taraftarıyım. Yani kök içinde x artı 3 eşittir 1 artı kök içinde x eksi 2 yapma taraftarıyım. Çünkü buradan parantez karesi alırsam en azından sıkıntı yaratmayacak bana. Şimdi parantez karesi aldım bu. Şimdi burada parantez karesi aldım 1. İkincinin karesini aldım. X eksi 2 artı ikisinin çarpımının 2 katı deyince böyle geldi. He, şuradaki x'ler gitti. Burası eksi 1 sana attım. Yani sola attım. Ne oldu? 4 mü oldu? Kök içinde x eksi 2 eşittir. Ne yaptı? 2. Burası 4. X ne yapar? 6. O zaman 6 verince oluyor mu bakalım? 6 verdik. 3. 6 verdik. 4'ten 2. 3 eksi 2 1. Tamam. Tamam, tuttu o zaman. Cevabımız ne geldi? 6 geldi. Geldik 51'e. Bak. Bu benim köklü sayılarda öğrencilere sorduğum sorulardan bir tanesi. Bir kavram var. Eşlenik ifade. Eşlenik ifade barındıran. Sen istersen durdur izle, durdur çöz. Tamam mı? Durdur izle ne lan? Önce durdur, <laughs> çöz. Çözemezsen gel bir de benden dinle. Tamam mı? Şimdi bak bunu şöyle yapıyoruz. Benim fix bir lafım var. Eşlenik ifadeler böyle kapının ön üstüne yazılacak ifade köklü sayılarda. Anahtar cümleleri bilirseniz konunun başlığından daha kıymetli. Mesela eşlenik ifadeler çarpılmak için vardır. Şimdi baktım 51. soruya. Tamam mı? Şimdi biraz önceki gibi yani hocam bunu buraya atsak mı falan filana girmeyeceğim. Şimdi şu ifadeyle şu ifade birbirine eşleniği mi? Eşleniği. Neden? Çünkü arada şöyle bir ifade. Biri artılı, biri eksili. Böyle olsa da fark etmez benim için. Eşlenik yani. Yani bir A artı kök B, bir A eksi kök B. Tamam mı? Şimdi benim ifadem şu. Eşlenik ifadeler çarpılmak için vardır. Nokta net. Eşlenik ifadeler çarpılmak için vardır. Şimdi dikkatli bak. Buradakiler eşlenik. O zaman ben bunları hangi matematiksel işlem yapsam da çarpım gelsin içinden.
Evet. Evet. Ah bak seninkisi doğru. Yani ne yapalım? Parantez karesini alalım. Bunun karesini aldım. Bak şimdi 2x artı kök x. Sonra artı ikincinin karesini aldım. 2x eksi kök x eksi 2 çarpı bu arkadaşla bu arkadaşı çarpacağım. Yani kök içinde 2x artı kök x ile kök içinde 2x eksi kök x'i çarptım. Ne yaptı? 4 yaptı. Bak tekrar söylüyorum. Durup dururken kare alıyorsa dikkat et. Ekstradan kök üretmiş olabilirsin. Bak bunlar birbirini götürdü. 2x 2x 4x eksi 2 tane. Şimdi hocam bununla bunu çarpınca 2 tane köklü ifade çarpınca kök 2 çarpı kök 3 nasıl kök 6 ise o zaman ben ne yapıyorum? İçlerini çarpıyorum. Bunu buluyorum. Aynı mantıkla o zaman burada da aynısını yaparsak kök içinde şu arkadaşla şu arkadaşı çarpıyorum. Yani 4x kare eksi x yaptı. Bu da kaç eşit? 4'e. Peki bakalım. Şimdi ne yapalım? Köklü ifadeyi yalnız bırakalım. 4x eksi 4 yaptı. 4'ü bu tarafa attım. Sonra öbürünü de sağa attım. 2 parantezinde 4x kare eksi x yaptı. Şimdi kare aldım. 16x kare. 2'yi de sadeleştirsek mi acaba? Neyse. Biraz daha sadeleştiririz. 16x kare eksi 32x artı 16 eşittir. 4 parantezinde değil mi? Karesini alınca bunu da karesini alıyorsun. 4 parantezinde burası. Yani o da ne yaptı? 16x kare eksi 4'tü. 4x yaptı. O zaman 16x kareler gitti. 32'yi buradan buraya attım. 28x eşittir 16, x eşittir 4'e bölerek söyledim. 4 bölü 7. İşaretledim, hiç düşünmedim. Yalnız bir yerde yamulacağımı hissediyorum. Şuraya bir dikkatli bakalım mı? Sonucun negatif çıkma ihtimali var mı? 4 tanesi ne yapar? 16 bölü 7. Bak bu olmadı. 4 bölü 7. Gördün mü? Parantez karesini aldığında bu ifadenin köklü ifadenin karşısında geldi. Negatif geldi. Hatta soruda da boş küme yapmam. Şu biri iptal edeyim isterseniz. Mesela bu cevap şey olsun. Boş küme olsun. Yanlış bir şey yapalım değil mi? Bir bakalım bir. Parantez karesini aldım. 2x artı kök x. Kök gitti. Bunda da 2x eksi kök x eksi 2 tane. Bunda bunun çarpımı. Yani ne oldu? 4x kare eksi x oldu. Tamam, 4x eksi 2 tane. Peki sağdakinin karesini almış mıydık? Aldık. Ne yaptık? Sonra bunu bu tarafa, bunu bu tarafa attık. Tamam, bu geldi. Şunu sileyim. 2'ye böleyim. Yanlış olmasın. 2'ye böleyim. 2x 2x eksi 2 Eşittir kök içinde 4x kare eksi x. Kare aldım. 4x kare eksi 4 8x artı 4 eşittir 4x kare eksi x. Bunlar gider. 7x 4'ten x eşittir 4 bölü 7 gelir. Peki 4 bölü 7 yazınca oluyor mu? Bence olmuyor. Şu gitti. O zaman bu soruda şurada bir hata yaptım. Şurası iptal. Cevabımız ne gelecek o zaman? Baba baba boş küme gelecek. Siz bir deneyin bakalım be. Bakalım olacak mı? Olur mu sizce? Siz deneyin bu 51'i. Ben cevap Deniz'i gördüm. Yani soru yazdım ama şimdi bak tekrar şunu teyit ettiğimde 4 bölü 7'yi koymuştum ama orada kendi kendime patladım. O zaman cevap ne oldu? Boş küme oldu. Çünkü şurada dikkatli bakın. Köklü ifadenin sonucu ne gelemez güzel kardeşim? Negatif gelemez. Doğru. 2 tane 4 bölü 7 ne yapar? 8 bölü 7. 8 bölü 7'den 2 çıkarınca negatif geldi. Patladı. O zaman cevabımız ne? Evet. Çözüm kümesi ne yaptı? Boş küme yaptı diyebiliriz. Bu da 51. sorumuzun çözümüydü. Peki. Geldik 52'ye. He. Bu da işte içinde mutlak barındırıyor. O zaman bu mutlak varsa bir kere biz bunu pozitif diye bir de negatif diye açalım. Ben bunu iki yol yapacağım size. Şimdi x sıfırdan büyük olsa o zaman x kare eksi x eksi 12 eşittir 0 olur. Çünkü bu içi pozitifse aynen çıkar. O zaman buradan eksi 4 artı 3 ise x bir 4'tür bir de eksi 3'tür. Yalnız sen nerede çalışıyorsun? X sıfırdan büyükken çalışıyorsun. Bu olmaz. O zaman buradan 4 gelecek. X sıfırdan küçükken x kare o zaman burası negatiftir. Eksi x diye çıkar. X kare artı x eksi 12 eşittir 0'dır. X buradan bir eksi 4'tür bir de 3'tür. Yalnız biz ne çalışıyoruz? Sıfırdan küçük çalışıyoruz. O zaman 3 gitti. O zaman cevabımız ne geldi? Eksi 4 geldi. Kökler çarpımı bir 4 bir de eksi 4. Bu ikisini çarparsanız ne yapar arkadaşlar? Eksi 16 yapar diyebiliriz. Bak bu soruyu bir böyle çözebilirsin. Bir de şöyle çözersin. Hocam x'in karesiyle mutlak değer x'in karesi aynı şeylerdir. X'in karesiyle mutlak değer x'in karesi aynı şeydir. O zaman x kare yerine mutlak değer x'in karesi eksi mutlak değer x eksi 12 eşittir 0 yazsam. He, bak şimdi değişken değiştirme yani dönüştürülebilen denkleme oldu değil mi? Yani bu eksi 4 artı 3. O zaman ne oldu? Mutlak değer x eksi 4. Mutlak değer x artı 3 eşittir 0. Buradan mutlak değer x eksi 3'tür. Yersen yemezsin tabi. Mutlak değer x 4'tür. Buradan eksi 4 ile 4'ten bu ikisinin çarpımı ne yapar? Eksi 16 yapar. Gördün? Bir de şunu da bu arada çaktırmadan lügatımıza katalım. X kare ile mutlak değer x'in karesi nedir? Birbirine eşittir. Hadi bakalım. Geldik 53'e. X kare artı mutlak... Şimdi ne yapalım? 3'ten büyükken 3'ten küçükken mi yapalım?
Ne dersiniz? Evet, öyle yapabiliriz. Şöyle gördüm ben. Peki şimdi şu arkadaşı yalnız bıraktım. Mutlak değer x eksi 3 eşittir. Bunları öbür tarafa attım. 9 eksi x kare geldi. O zaman mutlak değer x eksi 3 ne oldu? Bir 3 eksi x bir de 3 artı x yaptı. Bak şimdi bu mutlak değer denklemde bunları çat çat sadeleştiremezsin. Dersin ki x 3'ten büyükken, x 3'ten küçükken, x 3'e eşitken. Zaten 3'e eşitken 0 sol taraf. Buraya 3 yazınca bu da 0. O zaman bunu direkt ÇK'ya yazalım çözüm kümesini. Bu bir. İkincisi şimdi x 3'ten büyükken soldaki mutlak aynen çıkacak. X eksi 3 eşittir 3 eksi x 3 artı x. Şunu şöyle sola çekeyim. Değil mi? O zaman bununla bu sadeleştiğinde burada bir eksi 1 geldi. X artı 3 eksi 1 ise x ne yapar güzel kardeşim? Eksi 4 yapar bunu buraya atınca. Ama sen 3'ten büyük bakıyorsun, güle güle olmaz. Şimdi aynısı pozisyonu x 3'ten küçükken deneyelim. Burası 3'ten küçükken nasıl açılacak? Negatif. İşaret değiştirerek açılacak. Yani orası 3 eksi x olacak. Eşittir 3 eksi x çarpı 3 artı x. Bunlar birbirini götürür. O zaman 1 eşittir x artı 3 ise 3'ü bu tarafa attım. X buradan ne geldi? Eksi 2. Peki bu tutuyor mu? Evet, bu tutuyor. O zaman 2 de olur, 3 de olur. Peki mutlak değer denklemlerde mutlağı yalnız bıraktık ya. Deneyin arkadaşlar. Burasının negatif çıkma ihtimali yok. Çıkamaz. Eksi 2 verdiğim zaman negatif çıkıyor mu? Çıkamaz. Eksi 2 verdim ne oldu? Eksi 5, 5. Eksi 2 verdim 5. Tamam, tuttu. O zaman çözüm kümesi neymiş? Eksi 2 ile 3'müş. Peki hocam eksi 4 tutar mı? Eksi 4 verince 16. 9'dan 16 çıktı, ne oldu? Eksi 7 mi oldu? Negatif oldu. Olmaz. Bakın sonuç x'e bağlı olduğu için sağlamasını mutlaka kontrol ediyoruz. Bilginiz olsun. Geldik 54'e ve dersimizin de son sorusuna. Şimdi mutlak değer x eksi y ile mutlak değer y eksi x birbirine eşittir. Yani siz kafanıza estiği gibi bunları değiştirebilirsiniz. Problem yok. Neden? Çünkü yani mutlak değer eksi 3 ile mutlak değer 3 nasıl birbirine eşitse bu da öyledir. Hatta mesela bak şurası 3 parantezine alınsa orası 6 değil 9 olacak. Şurası 9 olsun. O zaman ne oldu? X eksi 3'ün karesi eksi o zaman 3 tane x eksi 3 eksi 10 eşittir 0 yapacak. Yoksa öbür türlü çıkmaz. O zaman şimdi buna isim verelim. Ne yapalım? Değişken değiştirerek işimizi halledelim. Mutlak değer x eksi 3'e t dedim. O zaman t kare eksi 3t eksi 10 eşittir 0 ise Eksi 5 artı 2. O zaman t buradan bir 5 gelir. T buradan eksi 2 gelir. T dediğin şey ne? Mutlak değer x eksi 3 5'tir. Bir de mutlak değer x eksi 3 dediğin eksi 2'dir. Eksi 2'yi kabul ediyor muyuz? Tabii ki hayır. Buradan bir 8 gelir. Bir de kaç gelir? Eksi 2 gelir. Kökler çarpımı ise ne olur o zaman? Şunları sildim. 8 çarpı eksi 2'den cevabımız eksi 16 gelir diyebiliriz. Bu da 54. sorumuzun çözümüydü. Ve böylece ikinci dereceden denklemleri tamamlamış olduk arkadaşlar. Yarın daha farklı sorularla, daha genel sorularla, daha aydınlanacağım sorularla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.